Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Biraz sonra canlı yayındayız. Hatta şu an canlı yayındayız. Ben birkaç ayarlarımı yapmak istiyorum. Akabinde hemen sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Nasılsınız? Keyifler iyidir umarım. Bu benim 3. canlı yayınım. İkisi testti. Bugün biraz daha ben geliştirdim sanırım. Biraz daha bir şeyler katmaya çalıştım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ufak tefek ayarlarımı yaptım sayılır. Gene küçük aksaklıklar olabilir. Kusuruma bakmayın lütfen. Evet, şimdi hemen Bitcoin ile ilgili bir başlayalım arkadaşlar. Biz şöyle ki, evet, saatlik grafikte Bitcoin'i bir incelemeye başlayalım. Elon Musk canlı yayın yapıyor. Son dakika. BTC mevzu. Ne söylüyor abi tam olarak? Onu izleyemedik ama hemen bir bakalım. Hoppa. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Biz kısa yollar atadım ben de. Bu tuşlara bastığım zaman yayın karışabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet abi, Luna. Luna'ya hemen bir bakalım. Luna ile ilgili ben en son delist olduğunu biliyorum. Aynen, Luna bastı şu an.
Evet abi, Luna ölmüş. Yani Luna ölmüş arkadaşlar. Bununla ilgili ben bugün çok takip edemedim açıkçası da. Yani şu an son ikili kalmış galiba. Bast ikilisi. Diğer USDT ve BTC ikililerini kaldırmışlar, delist etmişler. Bununla ilgili ya arkadaşlar bu zaten ben dün de söylemiştim ya yayında. Luna bir prova arkadaşlar. Bitcoin provası biliyorsunuz. Bilmeyenlere ben tekrar söyleyeyim. Luna Bitcoin'in bir provası arkadaşlar. Yani 120 dolarlık bir kripto bir hafta içinde biliyorsunuz delist oldu. Yani bu Bitcoin'in bir provası, bir süre sonra Bitcoin'in başına da aynısı gelirse kimse bunu yadırgamasın. Alıştırmak adına yapılan bir şey bence diye düşünüyorum. Daha birçok kişi <laughs> aynen şimdi onu söyleyecektim. Üzmeyecek şekilde bir miktar almışsın kardeşim de. Ya şu an hani abi iki tane ikiliden zaten delist olmuş bir ürün bu. Şu an son içi alışlar galiba anladığım kadarıyla. Yani bence en son alınabilecek kripto şu an diye düşünüyorum ama yine de nasip diyelim. Evet şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde Bitcoin'e bir bakalım biz. Şimdi saatlik grafikte, onun öncesinde 4 saatlikte hemen ben bir buna bakayım. Şimdi dün ne söylemiştik arkadaşlar? Biz iki tane destek noktası söylemiştim ben yayında. Bir 29.900, 30.000 seviyelerinde bir desteği vardı Bitcoin'in. Bitcoin bu desteğini kırdı. Bunun dışında arkadaşlar Bitcoin'de şu an 19.000 seviyelerine kadar herhangi bir destek yok maalesef. Şimdi biz bununla ilgili, bu desteklerle ilgili bir grafik dün oluşturmuştuk. Nerelere gidebilir, nerelere olabilir diye. Şimdi onu ben bir tekrar hatırlamaya çalışıyorum. Hemen onu bir çizeceğim. Bizim neyimiz vardı? Bu şekilde, yani bu değil. Hemen arkadaşlar şöyle bakacağım.
Evet, buradan bir yükselen trend vardı. Bunu buradan bu şekilde kırıp retestini yapmış bir düşen trend başlamıştı. Yine şurada küçük bir yükseliş olmuştu. Evet, bununla ilgili biraz daha geriden bir şeyler çizmiştik. Ben hatırlamaya çalışıyorum şu anda, kusura bakmayın. Yine şuradan bir gelmiştik hatırladığım kadarıyla. Şu anda evet, şu şekilde bir geçmişte de bir düşen trend vardı arkadaşlar Bitcoin'de. Şimdi biz bunları neden çiziyoruz biliyor musunuz? Ben dün de söylemiştim zaten yayında. Yani benim biraz trend çizimlerim farklı arkadaşlar. Bununla ilgili ben biraz bahsetmiştim dün. Şimdi bu şekilde ben çizim yapıyorum. Bununla ilgili bakıyorum ve bir grafik oluşturmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz 34.000 seviyelerinden sonra Bitcoin o seviyelerden dönmesini ben bekliyordum. Bütün videolarımda öyle bahsetmiştim. Fakat o desteğini kırarak Bitcoin sert bir hareketle aşağı doğru yönlendi arkadaşlar. Şimdi karşımızda böyle bir grafik oluşuyor. Şimdi şu şekilde baktığımızda arkadaşlar biz bir saniye hemen şuradan bir genişletelim, daraltalım ekranı. Şimdi biz bu destek seviyesini biliyorsunuz kırdı. 30.000 seviyelerinde artık Bitcoin tutunamadı ve bunu aşağı yönlü kırmıştı. Bundan sonraki destek seviyesi en yakın 19.000 seviyeleri var demiştik arkadaşlar. Şimdi biz burayı destek sayarak bir grafik oluşturmaya çalışacağız. Hemen şu şekilde bakalım. Şimdi arkadaşlar bu yukarı itibariyle gelen benim çizdiğim bir düşen trend vardı. Bu düşen trendi Bitcoin şu kanal ile, bu dalga ile kırmıştı ve yukarı bir yönlenme hareketi yaptı. Bundan sonra yine buradan başlayan bir dalga ile bu yükselen trendi kırarak bir düşüş trendi oluşturdu. Oluşturmuştu geçmişte. Şimdi biz bunlarla yola çıkarak bir yol haritası çizmeye çalışacağız. Şimdi şu şekilde baktığımız zaman arkadaşlar Evet, burayı biz bir destek, oluşacak bir destek. Çünkü en yakın destek noktası biliyorsunuz 19.000 seviyeleri. Burayı bir destek noktası sayarak buradan ben bir grafik oluşturuyorum. Şu an gördüğümüz resim şu şekilde arkadaşlar. Evet, burada bu şekilde bir bizim trend, destek ve direnç noktaları oluştu. Şimdi buradan biz ne anlıyoruz? Hemen bakalım. Bitcoin aşağı hareketini yaptı. Bunu biliyoruz. 30 binlerde olan destek noktasını kırdı. Tam olarak bu noktada kırdı. Bunun aşağısına doğru bir hareket başladı. Bu hareketten sonra arkadaşlar Bitcoin'de bir düzeltme değil de bir dip yakalama hevesiyle alımlar oldu ve bunun akabinde de Bitcoin burada bir yukarı yönlü tekrar bir tepki aldı. Bunu biliyoruz. Şimdi şu an olan ne? Buradan bir tepki almıştı Bitcoin. Buradan tekrar bir yukarı dönüş yaptı. Peki bu dönüş ne arkadaşlar? Bu dönüş yukarıdan gelen düşen trendin, yani yukarıdan çizdiğimiz bu trendin ve aşağıdan gelen bu kanalın birleşme noktasındaki Bitcoin'in retest seviyesi. Yani tam olarak gördüğünüz üzere Bitcoin buradaki desteğini kırdı. Buradan aşağı yönlü bir hareket yaptı. Daha sonra buradan bir tepki alarak tekrar yukarı yönlü küçük bir hareket yaptı. Ve buradan da şu an bir retest seviyesinde arkadaşlar. Bu retestte başarılı olamadı maalesef. Ve tekrar geri bir dönüş yaptı. Yine bu seviyeden oluşan, yukarıdan biliyorsunuz çizmiştik bunu. Bu seviyede bir miktar tutunmaya çalıştı. Bir miktar yine bir tepki aldı. Ve şu an yine birkaç gün önce kırdığı 30.000 seviyelerindeki desteğini dirence çevirdi ve şu an onun retestini yapıyor arkadaşlar. Şimdi bizim burada izlememiz gereken aslında güzel bir grafik var. Yani güzel derken anlaşılır ve net bir grafik var. Ama bu pozitif olur veya negatif olur, onu tabii ki şu an bilemiyoruz. Şimdi buradaki oluşmuş grafik arkadaşlar net bir grafik. Yani çok ucu açık değil. Burada Sonuca çok yakın, ne olacağına çok yakın bir grafik görüyoruz biz. Şimdi durum şu şekilde arkadaşlar. Burada tam olarak bir desteğimiz var. Direncimiz var şu anda. Daha önce destekti, dirence dönüştü biliyorsunuz. Burada Bitcoin bunun retestini yapıyor şu an. Arkadaşlar eğer Bitcoin bu direnci kırıp kendini şu kanal, hemen şöyle çiziyorum. Bu kanala atabilirse muhtemelen burada bir süre bir yataylık dönemi göreceğiz arkadaşlar. Ve bu yataylıktan sonra Bitcoin'in pozitif olabilmesi için ikinci hareketinin burada oluşan, yani aşağıdan gelip buraya kadar uzayan bu trendi, direnç noktasını kırarak kendini bu noktanın üzerine atması gerekiyor. Biz Bitcoin'de pozitif bir senaryo görebileceksek bu şekilde görmeye çalışacağız. Peki bu pozitif olacak senaryo. Peki negatif olan senaryo nedir arkadaşlar? Bitcoin'in, bakın şu an burada bir, hemen ben şunu bir kaldırayım. Evet, Bitcoin'in şu an burada bir desteği dirence dönüşmüştü biliyorsunuz. Kardeşim çok teşekkür ediyorum iyi dileklerin için. Elimden geleni yapıyorum inşallah. Şimdi Bitcoin burada biliyorsunuz bir desteğini dirence çevirdi. Kötü olan senaryo ne olabilir? Burada Bitcoin bir retest yapıyor şu an. Birincisini başaramadı. İkincisini şu an deniyor. Burada kötü senaryo arkadaşlar, kötü senaryonun başlangıcı. Yani biz durum iyiye mi gidecek, kötüye mi gidecek? Bunu anlamamız için izlemeye devam ediyoruz. Kötü senaryoda nedir? Bitcoin burayı yani 30.000 direncini kıramadı. Ve bir süre burada bir yatay süreç olma ihtimali var. Şimdi bunun nasıl olacak arkadaşlar? Bir süre burada izleyeceğiz ve Bitcoin bu kanal arasında bir süre sıkışacak. Burada en kötü senaryo bu kanalın altına kendini atması. Şimdi şöyle bakacak olursak hemen şunu değiştireyim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir önceki yayında da bahsetmiştim. Tekrar ben söylemek istiyorum. Şu an işlemler ciddi derecede riskli arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani şu dönemde yapılacak tek şey ya da daha doğrusu en iyi şey scalping. Yani 15 dakikalık, 1 dakikalık mumlarda scalping stratejisiyle işlem yapmak arkadaşlar. Şu an en yapılacak mantıklı ve kazanılabilecek strateji şu an scalping stratejisi. Bunun dışında şu an ciddi anlamda Bitcoin'in bir belirsizliği var arkadaşlar. Burada da görüyoruz. Bizim scalping yaparken bize ne demiştim ben dün? 3 tane ipucu lazım. Bizim 3 faktörü belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu 3 faktör nedir? Hemen bakalım. Scalping için arkadaşlar bir kanal bizim tespit etmemiz gerekiyor. Burada bir destek noktası, bir direnç noktası arkadaşlar. Bizim birinci olarak bulmamız gereken, anlamamız gereken şeyler bunlar. İkinci olarak da Bitcoin'in yönüyle ilgili bir ön izleme yapabilmek. Yani Bitcoin'in yönünü öncelikle bir tahmin etmek gerekiyor. Bunu tahmin ettikten sonra biz evet destek ve direncimizi bulduk. Bitcoin'in yönüyle ilgili de fikrimizi edindik ve işlemlerimizi bu yönde açacağız. Şimdi burada Bitcoin'de bir destek ve direnç bölgesi oluşmuş durumda. Şu an Bitcoin bir kanal içinde. Şimdi tam olarak bizim yönle ilgili, yani işlem açabileceğimiz yön bulmamızla ilgili nokta arkadaşlar tam olarak 30.000 seviyesi. Şimdi biz scalping yaparken hangi yönlü işlem açacağız? Buna nasıl karar vereceğiz? Az önce söylediğim gibi Bitcoin eğer 30.000 direncini kırıp kendini bu direnç üzerine atarsa ve bu direnç üzerinde arkadaşlar, bu direnç üzerinde mum kapatırsa bizim scalping işlemlerde izleyeceğimiz strateji long işlemler. Orada ne takip edeceğiz? Bitcoin buradaki direncin üzerine kendini attı ve buradan sonra artık biz 15 dakikalık ve 1 dakikalık mumlarda long işlem bakacağız arkadaşlar. Yani long işleme göre pozisyon alacağız. Buna biraz sonra daha detaylı anlatacağım. Peki ikinci yön ne olabilir? Aşağı yön. Yani short pozisyon neden, ne zaman alabiliriz? Biz buna baktığımızda da az önce de söylediğim gibi Bitcoin şu an bu direnci kıramaz ise burada tam olarak şu kanal içinde arkadaşlar, buralar bizim scalping kanalımız. Burası short pozisyonlarda işlem yapacağımız scalping kanalımız. Burası da arkadaşlar long pozisyonlarda işlem yapacağımız scalping kanalımız. Şimdi bizim burada bekleyeceğimiz nokta arkadaşlar, söylemeye çalıştım. Şu an görünen scalping işlemlerle yapacağımız şu an işlem pozisyonumuz bizim short pozisyon olacak. Short pozisyonlarda işlemlerimizi açacağız. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar altcoin'lerde işlem açarken öncelikle ilk bakmamız gereken şey Bitcoin. Biz işlemleri nasıl yapıyorduk? Dün bahsetmiştim bundan. Mutlaka ekranımızda Bitcoin açık olacak. İşlemden önce mutlaka Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin'i izleyeceğiz. Bitcoin'in bu şekilde bir şemasını çıkartacağız. Scalping şemasını çıkartacağız. Burada destek ve direncimizi belirleyeceğiz. Ve hangi yönde pozisyon açacağımıza karar vereceğiz. Bu kararı da bu anlattığım şekilde, az önce anlattığım şekilde verebiliriz. Daha sonrasında Bitcoin'i izledikten sonra Bitcoin'i yakından takip eden birçok altcoin'ler var biliyorsunuz. Hemen hemen neredeyse Bitcoin'le birebir anlık olarak hareket ediyorlar. Bu şekilde coin'imizi belirledikten sonra söylediğim olayları da anladıktan sonra işlemlerimize başlayabiliyoruz scalping ile ilgili. Ben biraz daha katılım çoğaldığı zaman arkadaşlar canlı olarak scalping işlemleri yapacağım. Yalnız şu an biraz daha ben katılım olmasını bekliyorum. Şunlar şu anki benim bunlar test yayınlarım gibi bir şey açıkçası. Arkadaşlar şimdi bir galiba yayınla ilgili bir bakalım. Bir saniye. Evet, şu an bir yayınla ilgili problem olabilir arkadaşlar. Ben bir yayını bir kontrol edeyim. Birazcık hala. Evet, şu an yüksek girmiş. Evet, burada bir hata yapmışız galiba. Bitrate hızıyla ilgili bir problem var. Şu an yayın devam ediyor mu? Açıkçası ben bunu tam olarak bilmiyorum. Hemen bir bakalım.
Evet, şu an yayındayız. Arkadaşlar ben bir ayar yapmam gerekecek. Hemen bununla ilgili bir 2 dakika içinde ayarlarımı yapıp tekrar geliyorum. Olur mu? Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Bir bitrate ayarı ile ilgili galiba problem vardı. Ben onu bir halletmeye çalıştım. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Söylediğim gibi bu kanalları belirledikten sonra biz scalping için yön belirliyorduk arkadaşlar. Yönümüzü de belirledikten sonra bu yönle ilgili, bu yön doğrultusunda işlemlerimizi 1 dakikalık ve 15 dakikalık mum açılış ve kapanışlarında yapıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şu. Şimdi belli başlı bazı kurallar var arkadaşlar scalping ile ilgili. Şimdi evet, biz burada short işlemlerle ilgili bir yön belirlememizi yaptık. Sonrasında baktık, evet, şu an Bitcoin short, Bitcoin ile ilgili coinler short işlem için uygun. Bunun biz tespitini yaptıktan sonra bizim kanalımız neresi arkadaşlar? İşlem kanalımız. Belirlediğimiz kanal bu kanalımız arkadaşlar. Bu kanalda işlem yapacağız. Doğru mu?
Şimdi bu kanalda biz işlem yaparken neye dikkat ediyoruz? Arkadaşlar öncelikle bizim alım yerimiz, yani short işlemlerde arkadaşlar alım yerimiz kesinlikle bu direnç noktasına gelmesi gerekiyor bizim alım yerimizin. Yani biz alım yapacağımız zaman burada ne bekliyoruz arkadaşlar? Direnç noktasına kesinlikle gelmesini bekliyoruz. Tamam mı? Şimdi biz burada bir işlem yönüne karar verdik. Neydi burada? Short işlem açacağız. Burada kesinlikle arkadaşlar. Şimdi bunu ben dün de bahsetmiştim. Short işlemimiz bu noktada alım yerimiz geldi. Burada biz alımımızı yaptık. Short işlemimizi açtık. Ve buradan aşağı düştü fiyat. Bu noktada satışımızı yaptık. Tamam mı? Arkadaşlar kesinlikle işlem yönü tersinde işlem açmıyoruz. Yani şöyle, burası şu an bizim short işlem bölgemiz. Burada short işlemimizi açtık. Aşağı düşüşünü gördük. Buradan karımızı aldık. Hiçbir şekilde buradan ben bu mumu yukarı doğru da yakalayayım deyip tekrar long işlem açmıyoruz arkadaşlar. Sadece işlem bölgesi içinde hangi bölgedeyse o yönlü işlemler açıyoruz. Bu birincisiydi. İkincisi mutlaka ve mutlaka giriş seviyelerimizi tespit ettikten sonra kar alma seviyelerimizi de biz ne yapıyoruz? Belirliyoruz arkadaşlar ve kesinlikle bunların dışına çıkmamamız gerekiyor. Yani şöyle, biz buradan alımımızı yaptık, short işlemimizi açtık. Bunun aksi yönün ters yöne, yani düşüş yönünde mum istediğimiz yöne doğru gitti fiyat seviyesi. Biz burada karımızı aldık. Burada karımızı alacağız. Bunun altına düştü. Daha gidiyor bu diye bir şey yok arkadaşlar. Biz kesinlikle önceden tespit ettiğimiz noktada satışımızı yapacağız. Peki burada satışımızı yaptık. Bitcoin ne yaptı? Buradan veya işlem yaptığımız kripto buradan düşüşüne devam etti. Tamam mı? Ama biz burada satışımızı yapmıştık. Buradan düşüşüne devam etti. Tekrar kesinlikle arkadaşlar aynı yönde aynı muma işlem açmıyoruz. O artık bitti. Yani bunlar bizim kırmızı çizgilerimiz olması lazım ki zarar etmeyelim. Çünkü bu nokta itibariyle işlem yaptığımız kripto düşüşünü yapar. Siz düşmeye devam ediyor diye tekrar short işleminizi açarsınız. Tekrar buraya dönüşünü yapar, retestini yapar. Bu retestinde başarılı olabilir vesaire vesaire gibi. Söylediğim gibi bu kurallar dışında arkadaşlar işlem yapmıyoruz.
Long işlemlerde de aynı şekilde alım seviyelerimizi belirliyoruz. Kar alma noktalarımızı belirliyoruz arkadaşlar. 1 dakikalık ve 15 dakikalık mumlarda işlemlerimizi açıyoruz. Mutlaka belirlediğimiz seviyelerden alım ve satışlarımızı yapıyoruz. Aynı muma ikinci kez işlem açmıyoruz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Benim bu akşamlık söyleyeceklerim bu kadar. Bu üçüncü benim yayınımda. Üçüncü test yayınım gibi bir şey oldu. Söylediğim gibi katılım çoğaldıkça ben canlı olarak scalping trade yapacağım. Kendim de işlemlere gireceğim. Hep beraber işlemlere girmiş olacağız arkadaşlar. İzlediğiniz ve katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.